Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Hesaplarımızı açıyoruz artık arkadaşlar. Bugün iki hesap açacağız muhtemelen. Hemen başlayalım taktik totemlere. Evet, Daryl'ın kostümü de geldi arkadaşlar Omega kutudan. Onu da açacağız. Hemen buradan seçtik efsanemiz olan Crow'u. Hemen Crow'u da ekrana getirelim. Bir de kod yazalım arkadaşlar. Kodumuz ne olsun bakalım. Evet arkadaşlar, MMA kodunu yazdık. Evet, günlük fırsatlarda ücretsiz kutumuz da var. Evet, onu da açacağız. Oranımız 005. 6'ya yakın özel teklif Piper da var. Evet arkadaşlar, burada bir tane de mega kutu var. Bu teklifi de açacağız bugün. Bakalım buradan bir şey gelecek mi? Önce omega kutu Daryl'ın şansından alalım kostümü. Evet, kostümü aldık. Gerçekten çok güzel. Haydi bakalım. Şimdi evet devam ediyoruz hemen. Evet, burada Penny, Raccoon Penny'yi aldık. Evet arkadaşlar, bir de Buster'ı alalım. Oranımız düşmesin. Evet, Buster'ı alacağız birazdan. Evet, o da açık. Evet, Buster da geldi. Çok güzel, Buster'ı da aldık, kromatik olan. Haydi bakalım bize şöyle bomba karakterler ver artık Supercell. Artık son kutularımız. Evet arkadaşlar, gerçekten bunları yarıya kadar biriktirdik. Kutular gideceği için açıyoruz. Bir hesabımız daha var, onu da açacağız. Haydi bakalım. Kendisi açılmasın. Bakalım siz de bize heyecana katılın diye arkadaşlar. Bu kutuları sizler için açıyorum. Beğenelim. Aşağıdaki beğen butonuna basalım. Atlamadan da izleyelim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi büyük kutu gelmedi bir şey. Altın, evet altınları aldık. Bir büyük kutu daha. Buradan da bir şey gelmedi. Haydi bakalım devam. Bastıra verdik arkadaşlar. Bastıra aldık. Bu sezon açıyoruz. Haydi bakalım bize. İşte bu tık. Haydi be, aksesuar geldi. Aksesuar geldi arkadaşlar. Kupa yolunda bir tane mega kutumuz var arkadaşlar. Onu da açacağız birazdan. Bizi bekleyin. Evet, Poco Ems El Primo geldi. Haydi bakalım. Var mı bir şey? Yok. Evet, bir ücretsiz. Buradan da bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, buradan da bir şey yok. Haydi bakalım. Şimdi devam ediyoruz. Elması aldık. Elmaslar önemli arkadaşlar. Birazdan bir tane mega kutup teklifi de var. Elmaslarımızdan da onu alacağız. Bugün bakalım bize bu hesaba neler gelecek. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım. Bir tık işte mi be? Aksesuar geldi. Karakter mi dedim? Bir tane efsanevi istiyorum ya. Bir efsanevi ver Supercell ne olursun. Hadi bakalım. Evet, güç puanı verdik hemen. Bastıra verdik güç puanını. Altını aldık.
Bir tane daha, buradan bir şey gelmedi. Evet, altını aldık. Spreyimizi de hadi ya, hadi ya, yapma bize. Yapma bize, gelmedi. Evet, elması aldık. İstiyoruz bir karakter. Karakter istiyoruz. Gel karakter. Haydi bakalım, altını aldık. Güç puanlarını verelim bastıra. Evet arkadaşlar. Var mı bir şey? Yok. Evet. Buradan hemen verdik yine güç puanımızı. Güç puanları veriyoruz bastıra arkadaşlar. Altını aldık. Hadi bir 89 altın. Yanmadı bir şey. Çok güç puanı geliyor. Hemen güç puanını yine bastıra veriyoruz. Gelmedi ücretsizden. Hadi hadi ya. Aksesuar üstüne aksesuar geliyor. Karakter istiyoruz, aksesuar geliyoruz arkadaşlar. Evet, megaları en sona açacağız. Teklifimizi de alacağız arkadaşlar. Buradan yok bir şey. Devam. Evet, güç puanını bakalım kaç yazdıracağız bugün mega kutudan. Var mı bir şey? Yine bir şey gelmedi. Evet, elması aldık. Gelmedi. Bir tane daha. Buradan yine bir şey yok. Evet. Haydi bakalım. Bastıra verdik yine. Buradan bir büyük kutu. Hadi artık ya. Neredesiniz ya? Neredesiniz? Karakterler neredesiniz? Bizi duyun artık ve gelin ya. Gerçekten bir tane 113 altın çok yüksek. Evet. Evet arkadaşlar, habire güç puanı geliyor. Elması bir tane daha aldık. Büyük kutu gelmedi bir şey. Evet, haydi bakalım bir savaş. Buradan da bir şey yok. Bir büyük kutu. Evet, megalara geldik şimdi arkadaşlar. Güç puanını verelim. Megalara geçmeden önce bir taktik yapalım yine ya. Gerçekten bir Belize'ye gitmiştik en son. Evet, Benin'e gidiyoruz. Benin. Hadi Benin, bize bir karakter istiyoruz. Hemen megaları açacağız. Önce ücretsiz kutumuzu. Hadi ya, şu ücretsiz kutudan bir şey ver artık ya. Evet. Megaları açıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen yaz bir şey, 5 yazıyor. Evet arkadaşlar. Burada var mı? Burada da 5 yazdı. Yapma ya. Yapma be. Yapma be. 7. İşte bu be. 7. En sonda 7 yazdı. Birincisi aksesuar, ikincisi işte bu Fang. Fang'i aldık arkadaşlar. Kromatik. Fang'i aldık. Çok güzel ya. Gerçekten bize Fang'i vermesi. Bir de 6 yazdı üstüne. İşte bu. Mortis'i de aldık. Çok seviniyoruz. Mortis'i de aldık. 5. gizemli. Efsanevi. Hadi bak bir 6 daha.
Şova başladık. Yıldız gücü geldi arkadaşlar Nita'nın. Şova başladık dedim. Evet. 7. 7 yazdı. Bir aksesuar. Hadi bakalım. İkincisi de Mortis'i de aldık. İşte bu Piper'ı da aldık ya. Supercell çok teşekkürler. Gerçekten bomba işler çıkıyor. Evet. Burada 5 yazdı. Evet arkadaşlar, bir tane daha 5 yazdı. Güzeldi gerçekten. Evet. 5 yazdı yine. Hemen arkadaşlar kupa yolundaki buradaki megayı da açalım. 6. 6 yazdı. Aksesuar. Evet, teklifimizi de alalım. Hemen diğer hesabımıza geçeceğiz arkadaşlar. İşte bu teklif 6. Evet, teklif de 6. Karakter misin be? Aksesuar geldi. Olsun arkadaşlar. Hemen bakalım hesabımıza neler çıktı. Sonra diğer hesabımıza geçelim. Piper. Evet. Fang. Buster. 4 tane mi? Evet, 4 tane karakterimiz çıktı. Diğer hesaba geçelim arkadaşlar. Onu da açalım. Arkadaşlar bu hesabımızda yine aynı şekilde gördüğünüz gibi oranımız 001 çok düşük olsun. Az önce de çok yüksek değildi. Hemen yine Daryl'ı alıyoruz kostümünü Omega kutudan. Omega kutu olan. Evet, hemen bir taktik totem yapalım yine arkadaşlar. Evet, renk taktiğini bu hesabımızda da yapalım. Evet, bu simgemizi seçtik. Leon'u da ekrana getirdik. Haydi bakalım, bu hesabımızda Leon var. Evet arkadaşlar, burada bayağı bir maxlayabiliriz yani Leon'u. Bakalım max 9 seviyede kaldı. Evet, bir de kod yazalım mı? MMA yine yazalım mı? Az önce yazmıştık. Evet, bakalım bize MMA ne verecek. Haydi bakalım. Açmaya başlıyoruz kutuları. Bu ikinci evet hesabımız arkadaşlar. Yarım kaldı biliyorsunuz. Kendi açılmadan biz açacağız güncelleme gelmeden önce. Hemen açalım. Bize karakter ver. Az önceki hesabımız çok iyiydi. Evet, burada bakalım ne çıkacak. Altını aldık. Evet. Gelmedi. Devam. Evet, hızlı bir şekilde açıyoruz arkadaşlar. Hızlı açıyoruz. Megaları da açalım. Geçmeyelim. Açalım megaları da. Evet, 6 yazdı bu hesapta. Hadi bakalım. İşte bu be. İşte bu. Kromatik Colette geldi. Yani hesaplarımız gerçekten çok güzel. Haydi bakalım, hızdan açıyoruz arkadaşlar. Çünkü artık bitiyor. Yani bu hesaplar boşa gitmesin diye. Çünkü otomatik açılacak. O yüzden haydi bakalım, yıldız gücü geldi Leon'un. Devam. Evet arkadaşlar, hemen Leon'a verelim.
Evet, bir büyük kutu. Bir tık daha. Haydi karakter mi? İşte bu. Pem'i de aldık arkadaşlar. Pem'i de aldık. Çok güzel gerçekten. Hemen yeni karakterlerimiz olan Chester'ın şansı gerçekten ücretsiz olan 3 tane de karakterimiz gelecek. Onları da bakalım nasıl olacak. Ücretsiz verecek onları da. 6 yazdı işte bu. Evet, bastık yıldız gücü. Güzel Leon'un. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen bir tane bir tık yanmadı. Bir karakter daha istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım bu hesaba. Gördüğünüz gibi bir tane daha istiyoruz karakter. Evet, hemen yanmadı bir şey. Güç puanı çok fazla geliyor. Verelim hemen Leon'a. Haydi bakalım. Bir şey yok. Burada var mı? Burada da bir şey yok. Evet, Mega 5 yazdı Mega'dan da. Bir büyük kutu gelmedi. Evet, altın. Savaş. Buradan da bir şey yok. Verelim güç puanı. Bir büyük kutu daha yine gelmedi. Evet arkadaşlar. Bir tane daha karakter istiyorduk ama herhalde vermeyecek. Bakalım. İki tane megamız var. 40'taki mega. Haydi bakalım. 5 yazdı arkadaşlar. Evet, bu hesaba Pem aldık sadece. Haydi bakalım. Ücretsiz kutumuz kaldı. Onu da açalım. Colette'i de aldık arkadaşlar. Evet. Bir megamız daha var. Haydi mega, haydi mega, haydi. 6 yazdı işte bu. Karakter be. En sonunda Nani'yi aldık. Çok güzel. Evet arkadaşlar, hemen kupa yoluna da bakalım bir. Evet, kupa yolunda bir şey yok. Evet, buradaki teklifi de alalım. Evet, 19 elmasımıza. Haydi bize bir tane daha ver buradan. 5 yazdı. Vermedi arkadaşlar, olsun. Evet, videomuz bu kadardı. Hemen karakterlerimiz Colette, Pam. Evet, ondan sonra Nani çıktı. Evet. Öbürü bir tane daha aldık karakter. Evet arkadaşlar. Evet. 3 karakter aldık. Güzeldi arkadaşlar videomuz. Beğenelim arkadaşlar. Like atalım, bildirimleri de açalım. Abone de olalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.